Var. Kadın cinayetleri bitmiyor. Her gün kadınlar katledilmeye devam ediyor ve iliklerimize kadar bu cinayetlerin acısını, sonuçlarını yaşıyoruz. Kadın cinayetleri politiktir derken tam da bunu kastediyoruz. Hiçbir farklılık gözetmiyor kadınlar öldürülürken. Ne yaşı, ne eğitimi, ne ekonomik durumu, ne mesleği, sadece kadın olmaları erkek egemen bakış açısıyla öldürülmeleri için yeterli. Bu ölümlerin ne ekonomiyle ne cehaletle kesinlikle bir ilgisi yok. Devletin almadığı önlemler ve yargının cezasızlık politikası bu cinayetlerin devamına katkı sağlıyor. Ne oluyor? Son yıllarda daha da acı bir şey var. En son Şebnem Şirin katledildi. Bir hashtag oluyor ve maalesef anıt sayaçta yer alan bir isme sonra da bir sayıya dönüşüyor. Özge Canlar, Pınar Gültekinler, Emine Bulutlar, Şule Çetler, hep kaybettiğimiz, katledilen kadınlar işte İstanbul Sözleşmesi'ni uygularken kolluğun ve yargının eli titriyordu. Sözleşmeden çekildiği için Erdoğan şimdi elleri rahat ve cezasızlık politikasını en üst düzeylere de yükseltiyorlar. Cellatlara seslenmek istiyorum. Kesinlikle tükenmiyoruz. Daha çok bileniyoruz. Mücadelemizi diri tutup cinayetleri, şiddeti durdurana kadar direnmeye.